Hadi bismillah de Rümeysa, Rümeysa, Rümeysa ve kazanan. Bu <laughs>
Dur dur kalkma, otur otur. Geldi Rümeysa.
Hayır. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkese. Ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün yanımda konuşan kedilerin prensesi Rümeysa, hoş geldin.
Hoş bulduk Gaffur.
Geleneğimizi bozmayalım pisicikler. Ben hemen gene aylar yıllar sonra gelen Rümeysa'ya bir hesap sorayım. Nerelerdesin bakayım sen Rümeysa'cığım?
Neredeyim Gaffur?
Ben de onu soruyorum. Neredesin?
Sen beni çağırmadın ki.
Onu deme, öyle demedik bak, videodan önce ne dedik? Öyle bir şey yok pisicik. Yalan söylüyor pisicik. <laughs> Bugün Rümeysa ile pisicikler resim çizme yarışması yapacağız. Logoları hafızamızdan çizmeye çalışacağız. Patilerimizle.
Gaffur, senin hafızan kötü ki nasıl çizeceğiz?
<laughs> Niye bunu diyorsun ki? Beni üzüyorsun. Evet, hafızam birazcık kötü pisicikler. Bir de orucum. Abo Rümeysa. <laughs> Hadi başlayalım. Rümeysa, arabalar mı? Teknoloji mi? Alışveriş mi? Çabuk seç.
Arabalar.
Arabalar. Okey, arabalar dedik. Arabalar kazandı. Yes. Anladığım tek şey arabalar galiba benim burada. PSG ama gerçi teknoloji de var. Aa, rastgele bir şey geliyor. Şoför mü? Şoför? Şoförü mü çizeceğiz? <laughs> Rümeysa şimdi geliyor. Ford. Ford. Beyaz, arkası mavi. Tamam mı Rümeysa? Unutma, beyaz arkası mavi. Arkası mavi, arkası mavi. Hemen şöyle ben mavi şuradan şöyle alıyorum. Şöyle bir şey çiziyoruz pisicikler. Beyaz mıydı rengi şey yazının?
Beyaz.
Tamamdır. Beyazı nereden bulacağız? Beyaz, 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 beyaz. Küçük harf miydi, büyük harf miydi Rümeysa?
Küçük harf, küçük.
Ama beyaz zaten beyaz. Arkayı komple mavi mi yapmam lazım benim? Anlamadım ki ya. Beyaz olmadı. Beyaz olmadı pisicikler. O yüzden beyaza en yakın renk yapacağım. <clears throat>
Oo, çok güzel oldu Gaffur bu.
Ne yazıyor burada Rümeysa?
<laughs> Ne yazıyor?
<laughs> Evet pisicikler, patimizden gelen budur. Bakalım kim kazanacak. Ben diğerlerini çok merak ediyorum. Diğerleri neler yapmışlar. Şu an oylama en sevdiğim kısma geldik. Evet, şu an pisicikler logoya en ama en ama en ama çokamella yakın benzemeye çalışanı oylayacak. Oha, bu nasıl çizmiş bu beyazı? Ha, komple içini maviye boyamış. Mantıklı, mantıklı. Keşke ben de böyle yapsaydım ya. Tamam, kazanan net bu pisicik.
<laughs> Biz kazanalım ne olur. Bizimki daha çok benziyor ne olur. Bu düz yazmış ama ya. Yes, biz kazandık Rümeysa, biz kazandık.
Oy Gaffur maşallah maşallah sana ya. Ne güzel olmuş Gaffur, eline sağlık.
Benim elim yok ki Rümeysa.
Patine sağlık, patine.
<laughs> Arada Rümeysa da şeyden, simülasyondan çıkıyor. Simülasyon arada hata veriyor. Bu net kazandı pisicikler. Yani ben de oyumu ona vereceğim. <laughs> Ne, niye güldün?
He?
Kaybettik gülüyor ya. Elendik pisicikler. Bari finale kalaydık. Buna verdiler. Ya bu ne oğlum? Bu ne? Bu sefer kazanacağım pisicikler. Bak bu ilk oynayışımdı, bu sefer kazanacağım. Rümeysa bak iyi ezberle çıkan resmi birazdan, tamam mı?
Tamam Gaffur, tamam.
Tamam.
Biraz kendini ver ya. Hiç vermiyorsun kendini.
Tamam.
Bağırma lan Gaffur bana.
Özür dilerim. Birazcık sesimi yükselttiysem ama Rümeysa kaybettik. Of, ben kaybetmeyi seven bir kedi değilim. Ben hırslı, asla pes etmeyen, kükreyen. Meow, meow. Tamam, şey, kükreme olmuyor Rümeysa. Ar-Ge çalışmalarım devam ediyor. Kükreyemiyorum.
Kükreme Gaffur, kükreme.
Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Kap kap seçtim Rümeysa. Orucuz ya, biraz daha sevap points kazanalım. Yiyecek görelim, acıkalım. İyice iyice sevap kazanalım. Bakalım ne gelecek? Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Pizza! Rümeysa bak iyi ezberle bak. Bak iyi ezberle gelen resmi, tamam mı? Birazdan pizza resmi gelecek, iyi ezberle onu. Hafızandan çıkarma. Bak, bak böyle bir şey geldi bak. Pizza Hunt. Şapka Pizza Hunt, tamam mı? Arka kırmızı komple. Şuradan kırmızıyı al pisicik. Arka komple kırmızı. Bir yuvarlak şöyle. Rümeysa nasıl güzel oluyor mu?
Hamur hamur.
İki tarafı şöyle sanki beyaz diye hatırlıyorum pisicikler. Dur bir dakika, çok yanlış oldu. Şuradan şöyle. He, bir de şöyle. Tamamdır. Güzel bir tane şapka lazım. Şapka için de tekrardan içini boyamamız gerekiyor pisicikler. O taktiği öğrendim. İçini boyama taktiği önemli. Çünkü beyaz çalışmıyor. Arka plan zaten beyaz. Komple boy... Anam kırmızının rengi değişti. Neyse aman olduğu kadar. Komple boya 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 boya.
Boya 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 boya. Kaşar mı rendeleyeceksin üstüne?
Aynen Rümeysa, şu an pizza yapıyorum ben. Pizza resmi çizmiyorum. Allah'ım yardım et yüce Rabbim.
Gaffur, şimdi sucuk mu koyacağız?
Aa, çıldıracağım. Şapka çizeceğiz. Şöyle. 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 Pisicik artık. <laughs> Şerif Toster'ın şapkası gibi oldu ya la. Pizza Hunt. Pizza Hut pardon. Lan! Hayır! Hayır! Bari pizza yazayım ha! Pizza Hut! <laughs> Yazdık Rümeysa!
Aa,
Yazdık! <laughs>
Gaffur.
Lan
Partine sağlık.
dur, daha kazanmadık ki. Bakalım kim kazanacak. Şimdi oy vermeye başladı Rümeysa. En çok benzeyene oy vereceğiz, tamam mı?
Tamam Gaffur.
Aa, oha ya, bu kazandı ya. Aynısını çizmiş ya. Ama en azından finale kalalım. Finale bu ne çizmiş Rümeysa? Tavuk mu çizmiş? Ördek mi? <laughs> Bu oha bak bu senin kafada Rümeysa. Direkt pizza yapmış, görüyor musun? <laughs>
Ya ben sana söyledim Gaffur.
Kaybetti. Bizimki nerede? Aa, bizimki geldi. Ne olur bize verin. Bir dakika, hangisi benim? Ulan bir dakika. Ah be, kaybettik Rümeysa gene. Bir kişi bile oy vermedi ya la.
Ben sana dedim işte. Pizza yapacak dedim. Sucuğunu da az koydum.
Ha, sucuğunu az koyduğumuz için mi kaybettik?
Tabii. Mısır koyacaktın, zeytin koyacaktın. Kaşarını güzel yapacaktın. Bilemedin işte Gaffur. Bilemedin, bilemedin.
Orucun etkileri pisicikler. Maruz görün. Rümeysa idare edin. Bayağı göbüşü acıkmış galiba. Tamam, bu sefer yiyecek içecek seçmeyelim. Rümeysa sen sapıtıyorsun, tamam mı? Yiyecek içecek no.
Ne seçelim?
Ne seçelim? Dur bir gelsin bakalım. Teknoloji! Teknoloji! Hadi teknoloji. Ya teknoloji ya. Ben modadan hiç anlamam. Aa, teknoloji kazandı. Yes! Bakalım ne gelecek. Microsoft! Microsoft benim işim pesecek. Rümeysa ezberle. Microsoft için turuncu, yeşil, mavi, sarı. Turuncu, yeşil, mavi, sarı.
Yeşil, mavi, sarı.
Tamamdır. Turuncu. Neydi Rümeysa?
Turuncu, sarı.
Mavi. Poppy Playtime Chapter 4'te renkler aklıma geldi. <laughs> Yeşil. Artık olduğu kadar. Pisicik. Şimdi bunun içini dolduracağız galiba.
Sarı sarı, mavi mavi, masmavi. Gözleri boncuk mavi, sarı sarı.
Her rengi bir tane şarkısı var. Kafayı yiyeceğim.
Kimin yeri? <laughs>
Ve son olarak kırmızıyı da çizdik mi? Oğlum ben kırmızıyı niye hep değiştiriyorum? Dur. Turuncu. Turuncu muydu la bura?
Turuncuydu turuncu.
Pardon. Pardon, turuncuydu. Son 4 saniye. Turuncu.
Gaffur güzel yap. Gaffur.
Rümeysa finale kalır mıyız? Bak kazanır mıyız demiyorum. Finale kalır mıyız?
Kısmet.
Aa, bu ne? Çok kötü bu. Sağdakini seçiyorum. Değil mi? Sağdaki daha çok benziyor. Evet, soldaki elendi. Sağdaki biz miyiz lan? <laughs> Bizimki hangisiydi?
Bu ne lan? <laughs> Bu ne yapmış?
Karışmış o karma.
Lan bir dakika, ben kendime vereceğim. Ha. Lan yanlışlıkla diğerine verdim mi? Yanlışlıkla kendime vereceğimi diğerine verdim. Eğlendik ya la. Ya benim şunlardan kat kat daha iyiydi ya. Of. Patim yanlışlıkla çarptı Rümeysa. Kaybettik.
Gaffur sen ne yapıyorsun ya? Kedi zekalı, kedi zekalı. Kendine neden oy vermedin? Çok güzel yapmıştık.
<laughs> Ya of var ya, tüy payı kaçırdık.
Ağlama, ağlama şimdi de.
Gerçekten tüy payı kaçırdık.
Tüy demişken tüylerim dökülüyor Gaffur. Bıktım bıktım gayrı. Durmadan temizlik yapıyorum.
Ne yapayım Rümeysa, biraz tüylerim dökülüyor. Kimse video like yorum atmıyor bu aralar. Hı.
Neden atmıyorlar? Ondan mı dökülüyor?
Ama
Lütfen like atın, like da bunun tüyleri dökülmesin.
ya bana inanmıyordunuz, Rümeysa söyledi işte. Tüy döküyoruz pisicikler. Bu sefer neyi seçelim Rümeysa, sen söyle. Geliyor 3, 2, 1, hemen seç bak, söylüyorum bak, söylüyorum, hemen seç. Moda mı, teknoloji mi, oyun mu, çabuk.
Oyun.
Oyun, yes yes, herkes oyun seçsin bak, zaten oyundayız, oyun seçin abi, oyun seçin. Oy, yes. Abi oyun benim için, bunu da kazanamazsam Rümeysa ben artık ne yapayım yani. Ne gelecek, Roblox gelse ne güzel olur. Buhar mı? What is this buhar? Sen Steam. Tamam, koyu maviden hafif açık maviye doğru bir yuvarlak çizeceğiz. Şöyle çizdik pisicikler. Burayı hafiften açıyorum. Şurası şöyle açık.
Açık mavi.
Evet, şurası burası böyle duracak. Beyaz duracak. Şuraya bir tane koyu şöyle bir şey çizeceğiz. Bunun içini sonra dolduracağız pisicikler, merak etmeyin. Hatta ben yavaştan doldurayım. Şurayı koyu yapayım. Şöyle. Heh, koyu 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 koyu, iyice koyu. Okey. Eyvah, kalan süre. Rümeysa. Rümeysa. Süre bitti Rümeysa. Biz ne çizdik? Göz çizdik bir tane. Abi çok zor ama ya. Steam'in logosu da yani ne bileyim zor.
Beceriksiz Gaffur.
Kolaysa gelsen çiz. Allah Allah. Bakayım millet ne yapmış. Ben onlara bakacağım. Fizik. Şu an yorum yapalım. Tepki. Tepki videosuna döndü bir anda. Oğlum bu ne? Oo, şu çok iyi çizmiş sağdaki.
Oo.
Dın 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 dın. Aha bizimki. Bizimki geldi. Bize verin lan. <laughs> Aa bize verdiler mesela. İlk turu geçtik en azından. Bu ne çizmiş lan?
Ama hiç çizmemesindense ben buna bu saçmalığa veriyorum. Çünkü diğeri hiç çizmemiş. Aa ama ne kadar ayıp yani. Burada bir emek var. Aha Rümeysa biz geldik. Rümeysa biz kazandık. Diğeri bomboş. Hadi diğer turda, ikinci turda geçelim. Lan boşa mı ver? Ama yes yes kazandık yes. En azından ikinci tura geçtik. Tamam, finale kaldık mı? Finale ben mi kaldım? Rümeysa bu çizimle finale kaldık. <laughs> Rümeysa finaldeyiz. Ama kimse bize vermeyecek. Kaybettik. Kazanan kim? Ve kazanan. Lan düşünsenize biz de oluyormuş bize. Ah be Rümeysa ama iyiydi. Finale kaldık. Hadi son bir tur daha yapalım mı?
Yapalım.
Rümeysa sen oyunu anladın değil mi?
Anlıyorum Gaffur.
Rümeysa arabalar mı? Yiyecek mi film mi? Çabuk.
Yiyecek.
Yiyecek tamam okey. Ayvah yiyecek demeydik iyiydi. Keşke bu arkadaşa bir şeyler yedirip içirmeseydik muhabbetine dönecek birazdan. Rümeysa bak. Birazdan orucunu açacaksın. Yemek görünce ne bu? Taco çanı mı? Taco çanı. Taco çanı. Bu ne abi? Zil Taco Bell yazıyor. Rümeysa bir tane zil Taco Bell. Şu şeyi çizemedim zili bir türlü ya. Zil çok zor abi. Pembeyi aldım. Heh, şöyle zil işte ya. Taco Bell. Heh, aynısı oldu. Aynısı Rümeysa. Rümeysa hangisi bizim?
O bizim.
<laughs> İyi onu biliyorsun. La vermediler bize.
Vermediler.
Hırs yaptım. Oy ne oluyor? Rümeysa. Rümeysa bir şey oluyor.
Ne oluyor Gaffur?
Tamam kıskanma kıskanma tamam. <laughs> Biri beni kaçırıyordu Rümeysa.
Kaçırmasın seni. Sen benimsin.
Son tur pisicikler, bu sefer finale kalmak değil de gerçekten şampiyon olmak istiyorum. Rümeysa yardım et be. Ne olur ya.
Partimden geleni yapıyorum Gaffur.
Sosyal medya diyeceğim bu sefer. Bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Instagram geldi. Tamam, tamam. Bunu yaparız artık hem pisicik. Bunu yaparız ya. Hop. Hop. Tamam. Dış kabuğunu yaptık. Şuralar hafif şöyle turuncumsu sarımsı. Şöyle bir şey. Karışık boyayacağım ben Rümeysa.
Üstüne de beyaz yapacağım.
Evet aynen öyle. Sonunda kendini verdim vallahi. Helal olsun. <laughs> Daha 40 saniyemiz var pisicikler. Sıkıntı yok. Hafiften şurayı da şöyle yapalım. He. Boya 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 boya. Şöyle.
Bu sefer kazanmak istiyorum.
İnşallah.
Tamamdır. Ama şu turuncu olmadı gibi sanki ya. Şöyle hafiften şurayı sarı yapalım. Tamam, olduğu kadar. Tamam, artık önemli olan şu yere geldik. Silgiyle pisicikler şöyle yapacağız. Şöyle. Hadi lan. Hayır. Şöyle. Şöyle. Yes.
Yes, yes.
Rümeysa güzel yaptık. Güzel yaptık. Bu sefer yaptık be. Yes be.
Patine sağlık Gaffur.
<laughs> Teşekkür ederim. İnşallah biz kazanırız. Pisicikler şu an heyecanla bekliyoruz. Bir kere de biz bir kere de kazanalım. Bir kerecik ya. Bir kerecik. Bismillahirrahmanirrahim. Rümeysa dua et. Bütün bildiğin duaları oku. Bu ne? Sağ, tamam, bunu biz net geçtik Rümeysa. Bu ne yapmış? Şeyini koymamış, hem noktayı koymamış üstüne. Nokta yok. Yes. Onu geçeriz. Kesin geçeriz pisicikler. Bu ne? Hello yapmış. Oo, bu güzel yapmış. Aa, bu bizimki. Bize verin lan. Lan bize verdiler. Yes!
Yes.
Yes.
Hadi hadi pisicikler. Heyecan dorukta şu an. Bu <laughs> ben ona verdim. Rümeysa galiba kazanacağız gibi. İkinci tur. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an ben bizden daha iyi görmedim. Bu ne lan? Ya. Evet, solda bir takım <laughs> garip bir çalışma olmuş. Rümeysa bu kiminki?
Bizimki.
Yes. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben hayatımda hiç böyle heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Rümeysa final turu, minnak kedi yüreğim atıyor. Rümeysa kim kazandı? Rümeysa. Rümeysa minnak kedi yüreğim. Hadi bismillah de Rümeysa. Rümeysa. Rümeysa ve kazanan.
Oley.
Woo, kazandık be.
Oley. Gaffur. Patine sağlık.
Pisicikler, şu anki duygularımı size tarif dahi edemem. Ben çok mutluyum. Çok ama çok ama Nutella mutluyum Rümeysa. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gaffur.
Artık öğrendik Gaffur. İkinci bölümde daha güzelini çizeceğiz.
O zaman yarın ikinci bölümünde görüşmek üzere pisicikler. Videoya.
Like atın.
Bir de hype geldi Rümeysa. Hype da aslında. Hype hype.
Hype atın. Bay bayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
<laughs>